Yaşlı, bilge bir ses duyarak başlıyoruz. Ve sessiz, huzurlu bir ortam görüyoruz. Bu, oyunumuzun büyük ve önemli görünmesini sağlayacaktır. Şimdi bir şey bu dinginliği bozmalı. Bu yaratık oyunda olacak mı? Hayır, ona sonsuza dek elveda değil. Aniden ve sebepsiz yere insanlar koşmaya başlıyor. Bu anlamsız, ağır çekim görüntüler her şeyi havalı gösterecek ve ön satış rakamlarını artıracak. Bu vah sesinin tek bir anlamı olabilir. Bir dünyanın epik çekimine bakıyor olmalıyız. Ve mercek parlamaları olmalı. Şimdi kahramanımızı görüyoruz. Ama sadece silüetini. Çünkü geliştiriciler tasarımı bitirmedi. Ya da hikayeyi. Ya da gerçekten gösterilmeye hazır herhangi bir oynanışı bitirmedi. Aslında bitirdikleri tek şey başlık.